Merhaba sevgili arkadaşlar, ben matematik öğretmeni Mustafa Güler. Hız Yayınları T Y T Soru Bankamızın T Y T kampına hoş geldiniz. Bu videoda yüz seksen bir nolu testin çözümlerini birlikte yapacağız. Kanalımıza abone değilseniz abone olarak destek verirseniz mutlu olurum. Bir de video beğenip yorum atarsanız daha da mutlu olurum. Başlayalım mı? Haydi. Aşağıdaki verilen sayılardan hangisi bir olayın olma olasılığı olamaz? Arkadaşlar olasılıklar her zaman sıfır ile bir arasında değişir. Hiçbir olasılık birden büyük olamaz. <laughs> yedi bölü altı birden büyük olduğu için cevap Edirne'dir. Soru bitmiştir. Tamam. Bir zar atıldığında üst yüze gelen sayının çift sayı olma olasılığı kaçtır? Arkadaşlar bir zarda bir, iki, üç, dört, beş, altı rakamları mı var? Yani istenen bölü tüm durumdan sen tüm durumun altıdır. E istenen ne? Çift olması. Hangileri çift? iki, dört ve altı. üç tane var. Cevap üç bölü altıdan bir bölü ikidir. Cevap Ceyhan. Soru bitmiştir. Tamam. Bir buzdolabındaki yirmi tane elmanın sekiz tanesi çürümüştür. Bu buzdolabında gelişi güzel bir elma alan çocuğun sağlam elmayı alma olasılığı kaçtır diyor. Hmm, sağlam elmayı almamı istiyorsa istenen bölü tümden. Senin tüm durumun yirmi tane elmadan bir tanesini mi alıyordu? Evet hocam. Yani yirminin birlisi. Bu senin arkadaşlar tüm durumun. Neyi istiyor? Sağlam istiyor. E sekiz tanesi çürükse kaçı sağlam? on ikisi sağlam. <laughs> on ikinin birlisi, soru bitmiştir. Cevap on iki bölü yirmiden e, dörde dörde böldüm. Cevap üç bölü beş var mı şıklarda? Tabii ki var. Cevap Bursa, soru bitmiştir. Tamam. Bir madeni para iki kez arka arkaya atılıyor. Arkadaşlar bir madeni para iki kez arka arkaya atarsan ya ikisi yazı gelir, ya ikisi tura gelir, ya tura yazı gelir, ya da yazı tura gelir. Başka ihtimal yok zaten. Başka ihtimal yok zaten. O zaman ben dedim ki her ikisinin de tura gelme olasılığı. Sen tüm durumun ne? İstenen bölü tümden. Tüm durumun dört tane. E her ikisinin tura gelmesi bir tane. Cevap bir bölü dört. Yani Denizli, soru bitmiştir. Tamam. İki tane zar aynı anda atılıyor. Zarlardan ikisinin de aynı gelme olasılığı kaçtır diyor. Gençler istenen bölü tümden. Sen tüm durumun iki tane zar atılıyor. E birinci durumda altı durum var. İkinci durumda da altı durum var. altı kere altı otuz altı. Güzel. Şimdi ikisinin de aynı olmasını mı istiyorsun? Ya bir bir ya iki iki Ya üç üç, ya dört dört, ya beş beş, en son altı altı. İstenen durum kaç tane? altı tane. altılardan bir tanesi gitti. Cevap bir bölü altıdır hocam. Evet, eşittir bir bölü altı. Soru bitmiştir. Denizli bu kadar. <laughs> Haydi. Bir madeni para ve bir zar <coughs> birlikte atılıyor. Paranın tura. Arkadaşlar paranın tura gelmesi. Şimdi bir tane madeni para atıyorsanız ya yazı gelir ya tura gelir. Toplam kaç durum var? Toplam iki durum var. Evet, evet, evet. Yani istenen ama e, tura gelmesi. Yani bir bölü iki çarpı. Niye çarpı? Çünkü arada V geçtiği için. Veya derse ayrı ama V çarpma demektir. Zarın asal sayı gelmesi. Dur dur dur. Zarlar bir, iki, üç, dört, beş, altı. Toplam altı durum var. Asalı istiyor. Asallar burada kimler? Hocam iki asal, üç asal ve beş asal. üç tane. Soru bitti. Bu da bir bölü iki, bu da bir bölü iki. Çarpımı bir bölü dört var mı şıklarda? Tabii ki var. Cevap Bursa. Soru bitmiştir. Haydi. Bir olayın gerçekleşme olayı bir bölü yedi ise gerçekleşmeme olasılığı, yani gerçekleşme olasılığı bir bölü yedi ise gerçekleşmeme olasılığı da altı bölü yedidir. Yani birden çıkarıyorsunuz. bir eksi bir bölü yediden cevap altı bölü yedidir. Soru bitmiştir. Var mı şıklarda altı bölü yedi? <laughs> Cevap Denizli. <laughs> Haydi. Eş uzunlukta altı demir çubuk, farklı renkli eş büyüklükte dört demir küre aşağıdaki yapı oluşmuş. Güzel. Buna göre bu yapılardan seçilen komşu iki küreden. Gençler şuraya A küresi diyelim. Şuraya B küresi, C küresi, D küresi. Komşular ya A B'dir ya A C'dir. Evet, komşu ya bunlar arkadaşlar. A C ya da A D'dir. Geldik sıra B'ye. Zaten A B'yi yazmıştım. Tamam. B D B C. Şimdi sıra geldi C'ye, C D. Hepsini inceledim. Tamam. Toplam kaç durum var? İstenen bölü tümden. Tüm durum altı durum. Diyor ki seçilen iki küreden birinin sarı olma olasılığı. Yani A'yı istiyor. Arkadaşlar A'nın geçtiği kaç tane var? üç tane var. Başka A'nın geçtiği yer yok ki. <laughs> O da bir bölü iki. Var mı şıklarda? Tabii ki var. Cevap Ceyhan. Soru bitmiştir. Kümesinden herhangi iki eleman alınarak toplanıyor. Gençler istenen bölü tümden. Senin tüm durumun herhangi iki eleman almak. Sen burada kaç tane eleman görüyorsun? beş tane. Yani beşin ikilisi. Bitti.
Toplamının sıfır olması. E toplamın sıfır olması ya eksi bire birdir ya da eksi ikiye ikidir. Başka ihtimal yok. Yani iki durum. <laughs> Ya eksi bire bir alacaksınız ya da eksi ikiye iki alacaksınız. Toplamı sıfır olan. Tamam, üst taraf iki. beşin ikilisi de ondu hani. Yani beş çarpı dört bölü iki çarpı bir. Bu arkadaşlar beşin ikilisinin açılımıdır. Tamam. E, yani on. iki bölü ondan cevap bir bölü beş. Var mı şıklarda? Tabii ki var. Cevap Adana. Soru bitmiştir. Haydi. Aşağıdaki bir tablo bir gruptaki kişilerin yaptıkları spor, çaldıkları müzik aletlerinin kaç kişilik sınıflara ayrıldıklarını göstermiş. Tamam. Bu gruptan seçilen bir kişinin, gençler grupta toplam kaç kişi var? Şu ikisinin toplamının otuz olduğunu biliyorum. on beş de burada var. Ee, kırk beş. Ee, yirmi de burada var. altmış beş. İstenen bölü tümden. Tüm durum altmış beşin birlisi. Evet, bu senin tüm durumun. Çünkü bir kişi alınıyor. Tamam, sorunun devamını okuyalım. Diyor ki kişinin voleybol oynayan veya piyano çalan. Dur dur dur. Voleybol oynayanlar bunlar. E, piyano çalanlar da bunlar. E, hepsini toplayalım. Birleşimini istiyor benden. otuz kırk beş mi? Yani kırk beşin birlisi. Soru bitmiştir. Yani cevap kırk beş bölü altmış beşten beşe beşe böldüm. dokuz bölü on üç. Var mı şıklarda dokuz bölü on üç? Tabii ki var. Cevap Ceyhan. Tamam. Bir sınıfta beş kız dört erkek öğrenci arasında iki kişi seçilecekmiş. Sınıf temsilcilerden her ikisinde kız öğrenci olma olasılığı. Süper. İstenen bölü tümden. Sen bir defa tüm durumun dokuzun ikilisi. Bu senin tüm durumun. Sen benden ne istiyorsun? İkisi de kız olsun. E kızlar kaç kişiydi? beş kişiydi. Yani beşin ikilisi. beşin ikilisi beş çarpı dört, iki çarpı bir. dokuzun ikilisi dokuz çarpı sekiz bölü iki çarpı bir. Soru bitti. Hadi sadeleştirme yapalım. iki çarpı yani iki bir yani ikiler birini götürdü. Üst taraf dörde böldüm bir, dörde böldüm iki. Tamam, bitti. Üst taraf beş kaldı. Alt tarafta iki kere dokuz on sekiz kaldı. beş bölü on sekiz var mı şıklarda? Cevap Adana. Soru bitmiştir. Tamam. A ve B bağımsız iki olaymış. P A'yı vermiş, P B'yi vermiş. A birleşim B'yi istiyor. Arkadaşlar P A birleşim B'nin formülü P A artı P B eksi P A kesişim B değil mi? E, A kesişim B zaten P A çarpı P B demektir. E tamam. Yani P A bir bölü iki artı P B bir bölü üç.
Eksi e, A, P A çarpı P B, o da bir bölü altı. <laughs> Şurayı üç ile, şurayı iki ile çarpalım. beşten bir çıktı. dört bölü altıdan cevap iki bölü üçtür. Var mı şıklarda? Tabii ki var. Cevap Ceyhan. Soru bitmiştir. Tamam. Güzel bir soru. Şimdi bu soru ne diyor? Kırmızı kalemimizi alalım. Benden A kartezyen B diyor. Arkadaşlar A eksi bir. Şurası eksi bir. sıfır. Alasana sıfır. bir ve iki. E, bu da sıfır, üç, altı. Yani sıfır burası zaten. üç şurası, altı şurası. Hadi. Hepsinin e, ortak, yani şurası, e, yani A kartezyen B'yi buluyorum. Şurası, şurası, şurası ve şurası. Güzel. Hatta bunu isterseniz e, farklı bir renkten yapmamız daha uygun olur. A, A. A, A. <laughs> Tamam. Yani şu on iki tane nokta bizim A kartezyen B'yi verir. A neydi? Yataydı. B dikeydi. A'da ne vardı? Eksi bir, sıfır, bir ve iki. Bu da sıfır, üç ve dört. Güzel. Şimdi benden ne istiyorsun? Diyor ki herhangi bir x y elemanı alınıyormuş. İstenen bölü tümden. Sen tüm durumun on ikinin birlisi. Diyor ki birinci bölgede bulunmaması olasılığı. Aa, şimdi birinci bölge arkadaşlar şunlardı. Evet, birinci bölge burasıydı. Birinci bölge. Diyor ki birinci bölgede olmayacak. Yani bu dördün dışındaki her, herhangi birisi olabilir. Yani sekizin birlisi. Bitti. Arkadaşlar şu eksenlerin üzerindeki şu nokta, şu nokta bunlar bölge değil. Diyor ki birinci bölgede, yani şu dört elemandan bahsediyor. Evet. Ah, bakın. Birinci ah, bölge. Yani şu dört elemandan bahsediyor. Bunun dışında sekiz tane elemanımız kaldı. Tamam. Yani sekizin birlisi. Cevap ne oldu? sekiz bölü on ikiden dörde dörde böldüm. Cevap iki bölü üçtür. Var mı şıklarda? Tabii ki var. Cevap Edirne. Soru bitmiştir. Tamam. <laughs> Şimdi sorumuzu önce bir okuyacağız. Aşağıdaki şekilde üstten bir tane huni bırakılıyor. Yani yandan da bırakabilir ama üstten huni bırakıldığı belli. Diyor ki şu kabın e, içine düşme olasılığı nedir? Gençler e, şuradan buraya, buradan buraya, buradan buraya. Buraya gitme olasılığı üçte bir, üçte bir, üçte bir. Benden huni istediği için buraya düşüreceğim. Yani bir bölü üç. Bakın burası da bir bölü üç, şurası da bir bölü üç. Ama benden şu kabı istediği için şu ortadan gelmesi lazım. bir bölü üç.
Sonra bu bir bölü üçü ya şöyle gidecek ya şöyle gidecek. E kaba düşmesi isteniyorsa iki durumdan birisi. Yani çarpı bir bölü iki. Yani cevap bir bölü üç çarpı bir bölü ikiden. Cevap bir bölü altıdır. Var mı şıklarda bir bölü altı? Tabii ki var. Cevap Adana. Soru bitmiştir. Tamam.